ÖABT Karışık Soru Çözümü 50. B matrisi 3'e 3 bir matris olarak verilmiş. Ft eşittir eksi t küp artı 6t kare eksi 11t artı 6 olduğuna göre FB nedir diye sorulmuş. Yani bizden bu B matrisini burada vermiş olduğu fonksiyona koymamız isteniyor. Bu B matrisine biraz dikkatli bakalım. Bu B matrisi köşegen bir matris. Köşegenindeki elemanlar dışındaki her yer sıfır. Bu köşegen matrislerin güzel bazı özellikleri vardır. Normalde biz bir matrisin karesini bulmak istediğimizde kendisiyle çarparız. Fakat köşegen matrislerin karesini bulmak istediğimizde yine kendisiyle çarparız da o her zaman köşegendeki elemanların karesine eşittir. Burada mesela B'nin karesini almak istediğimizde sadece köşegendekilerin karesini almamız yeterlidir. B ile B'nin çarpımı onu verir çünkü. Bu şekilde. Üçüncü üstünü almak istersek köşegendekilerin üçüncü üstünü almamız yeterli olur. B çarpı B çarpı B'nin çünkü sonucu odur. Buradaki soru zor gibi gözükürken burada verdiği matris işi kolaylaştırıyor. Eğer ki buradaki köşegen matris olmasa burada kübü almak için bunu yan yana önce kendisiyle çarpacağız. Çıkan sonucu bir daha kendisiyle çarpacağız gibi işlemler yapacaktık. Şimdi başlayalım. FB dediğimiz şey B'yi götürüp burada yerine koymak olacak. Eksi B küp artı 6 çarpı B kare eksi 11B artı 6. Matrislerle işlem yapıyorsak burada sabit bir sayı varsa bunun yanına birim matris koyacağız. Burada da koyduğumuz birim matris 3'e 3 birim matris. Köşegeni 1, 1, 1, diğer her yer 0. Şimdi B'nin kübünü alıp eksiyle çarpalım. B'nin kübünü alırsak bunların hepsinin kübünü alıyoruz. Onu bir de eksiyle çarparsak hadi eksi başında dursun şimdilik. Sadece kübünü alalım bunun. 1, 0, 0, 0, 8, 0, 0, 0, 27. Sakın bu küp almayı bu köşegen matris olmadığında böyle yapmayın. Yan yana çarpmak zorundayız orada. Buraların sıfır olması bize sadece bu işlemi yapabilmeyi sağlıyor. Artı 6 çarpı B'nin karesi, köşegendekilerin karesini alıyoruz. 1, 0, 0, 0, 4, 0, 0, 0, 9. Eksi 11 çarpı B'nin kendisi. 1, 0, 0, 0, 2, 0, 0, 0, 3. Buradaki sabit sayının yanına da birim matrisi koyduğumuz için 6 çarpı 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1.
Bir daha bunları düzenlemekle uğraşmayıp direkt işlemi bitirelim. Burada eksi 1 var. İlk eleman üzerinden gideceğim. Eksi 1. Burada 6 var, 5 etti. Eksi 11 var, eksi 6 ettik. Burada da 6 var, 0 ettik. Bu yandakiler zaten hepsinde 0. 0, 0. Burası hepsinde 0. Burada eksi 8 var. Burada 24 var. 6 ile çarpınca 16 kaldı. Eksi 22 var. Eksi 6 ettik. Buradan 6 var. O da 0 geldi. Yan taraf zaten 0. Şurası hepsinde 0. Burası hepsinde 0. Buraya geldik. Eksi 27. 6 kere 9 54 artı 27 olduk. Buradan eksi 27. Artı 54 artı 27. Eksi 33. Eksi 6. Artı 6 da buradan geldi. 0. Bu işlemin sonucunda bulduğumuz matris 0 matrisidir. Bakalım hangi şıkta? D şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.